Selam piyasaya yön veren reisler, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hiç uzatmadan haberlerimize geçiş yapalım. Bugünkü ilk haberlerimizi tabii ki de baba coinlerden bir tanesi Shiba Coin'e ayırdım. <laughs> Yani şimdi hiç kızmayın bana. Sabah kalktım, tamam mı? <laughs> Bak sabah kalktım, piyasaya bakıyordum. Ona bir baktım Shiba Coin Coinbase'de listelendi. Shiba Coin Coinbase'in geçti, uçuracak tarzında bir sürü yine haber dolaşmaya başlamış. Haberin aslını merak ettim. Şöyle bir araştırayım dedim. <laughs> Bir de ne göreyim? Evet, Coinbase'de listelenmiş ama Coinbase'in kurumsal firmalara hizmet verdiği tarafta listelenmiş. Bu haberi şöyle anlatayım ben size. Kurumsal bir firmasınız. Kripto paralara yatırım yapacaksınız. Coinbase'in kurumsal firmalar için açmış olduğu tarafa üye oluyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Oradan istediğiniz coin'e yatırım yapıyorsunuz. Ama tam olarak bu haberin doğruluğunu sağlayamasam da minimum alım miktarı 10 milyon dolarmış. Haberiniz olsun ama bunun tam olarak netleştiremedim. Kaynaklardan bulamadım ben bunun net olduğunu. Hani minimum 10 milyon <laughs> dolarınız varsa yani o coinlerden Shiba Coin yatırım alabilirsiniz. Ha, Shiba Coin için gerçekten olumlu bir şey. Coinbase'in kurumsal firmalarda yapması demek balinaların bu tarafa doğru yönelmesi demek. Yani küçük küçük 1000 liralık, 1000 dolarlık, 2000 dolarlık, 3000 dolarlık yatırımlardan bahsetmiyorum size. Minimum bakın 10 milyon dolarlık yatırımlardan bahsediyorum. Bu da ister istemez Bitcoin'i zaten Bitcoin Shiba Coin'in fiyatına etkisi olur. Neden Bitcoin dedim? Çünkü bir sonraki haberimiz Bitcoin. Bitcoin 2 gündür ne yaptı? 38 bin seviyelerine kadar geriledi. 42 bin seviyelerinden. Bu da hemen küçük yatırımcıyı panik haline, küçük yatırımcı aa ne oluyor, aa sıçtık tarzında olaylarına doğru çekmeye başladı. Bitcoin'in bu düşmesinin sebebi olarak da ne gösteriliyor biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto paralarla alakalı vergi düzenlemesinden dolayı öyle bir haber çıkarttılar ya ortaya. Evet, bu haberin doğruluğu var. Yani Amerika Birleşik Devletleri kripto paralarla ilgili zaten son bir senedir uğraşıyor. İşte vergi getireceğiz, onu getireceğiz, bunu getireceğiz, şunu getireceğiz tarzında. Hatta Binance'da filan da papara oldular zaten bunlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde hangi kripto para borsası işlem yapıyor? Coinbase yapıyor şu an. Coinbase resmi olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde alım satım yapabildiğiniz bir platform. Siz orada alım satım yaparken veya işte Coinbase üzerinde alım satımlardaki komisyonlarda %1 vergi ödüyorsanız bu vergiyi Amerika Birleşik Devletleri %4'lük %5'lik, atıyorum bakın şu an rakamları, bu şekilde yükseltmesinden korktukları için ister istemez bu da ne yaptı? Bitcoin tarafını birazcık panikletti, birazcık korku saldırdı. Tabii Amerika Birleşik Devletleri şu an için bilmiyorum ne yapıyor, ne yapmaya çalışıyor. Kendileri alttan yatırım mı yapıyorlar? Hani kasadaki parayı mı katlıyorlar? Amerika Birleşik Devletleri'ni hala anlamış değilim. Şimdi dıngı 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 ding ne demiş oldum? Hindistan. Hindistan'da ne oluyor biliyor musunuz? Hindistan Bitcoin ve kripto paraları yasaklama kararı aldı değerli reis kardeşler. Ve bu konuda çok büyük yaptırımlar uyguluyor. Hatta ve hatta Binance'ı şeye çağırmışlar, Maliye Bakanı. Hindistan Maliye Bakanı Binance'dan yetkilileri çağırmışlar. Tabii Binance'ın umurunda <laughs> değil. Binance'dan hala bir cevap alamamışlar. Mesela Bitcoin alım satımı yapan veya buna tarzı benzeri bir sürü platform kapatmışlar. Eğer yapmaya kalkarlarsa, daha da platform açmaya kalkarlarsa çok büyük yaptırımlar uygulayıp, biliyorsunuz Hindistan'ı, yani adamı idama bile götürürler. Orası çok acayip bir memleket. Ağızları kokar şey yaparlar ama onlar da çok acayip bir durum ya. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.